Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, şimdi sosyal medya üzerinden bana gelen sorular şudur. Abi bende İngilizce yok. Ben Kanada'ya gelsem tırcılık yapabilir miyim? Veya bende idare edecek kadar İngilizce var. Böyle insanlar böyle sorular soruyor bana. Facebook üzerinden veya başka siteler üzerinden. Şimdi arkadaşlar, hangi ülkede olursanız olun, eğer diliniz yoksa, konuşamıyorsanız işinizi halledemezsiniz. Diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Burada kazandığınız paraları buradaki çakallara yedireceksiniz. Yani tercümanlara yedireceksiniz. Paranızla rezil oluyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Dolayısıyla geldiğiniz zaman hemen kendinizi böyle inşaatıymış, yok bilmem neymiş, bunlara vurmayın kendinizi. Yani hem Türkiye'de cahil olup Kanada'da da cahil olmayın. Salak bir yaşantınız olmasın. Eğer sen bu şekilde boşuna yaşıyorsan Kanada'da hiç gelme daha iyi. Türkiye'de daha, or Türkiye'de yaşa daha iyi mesela. Benim size önerim şu. Geldiğiniz zaman örneğin hangi sebeple kalıyorsanız o beni ilgilendirmez. Burada devlet aylık yüz elli dolar para veriyor. Okula gidenlere para veriyor. Aylık yüz elli dolar. Ondan sonra yüz elli dolar para veriyor okula gitmeniz için. E S L diye bir okul var. Ondan sonra gidiyorsunuz, orada ufaktan İngilizceyi çözebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Onun dışında tırcı olmak istersen yine İngilizce lazım. Niye İngiliz-, İngilizce lazım? Çünkü şeyden dolayı. Şimdi mesela ben İngilizce konuşmazsam, bilmezsem beni adam tırcılığa almaz. Ben size söyleyeyim, almaz. Çok basit bu. Niye? Şimdi mesela ben, e, yola çıkarken burada dispatch diye bir şey var. Dispatch yani nakliyeci. Size yardım edecek olan kişiler sana söylüyor işte şuraya git, buraya git, oraya git. Genelde, genelde sistem üzerinden. I S A C diye bir sistem var, onu kullanıyoruz. Her şeyi onun üzerinden yapıyoruz. O da İngilizce anlaman lazım ki onu yapasın. İngilizce anlamıyorsan yapamazsın. Mesela benim çalıştığım firma saf Kanadalı adamlar. Çok hızlı konuşuyor. Ben bile bazen zorlanıyorum. Ondan sonra anlamadığım bir şeyse anlamadım diyorum. Mesajlaşarak konuşuyorum heriflerle yani. Anlaşıyoruz bazen. Bazen de normal konuşuyoruz. Anlıyor musunuz? Ve zamanla İngilizceyi çözebilirsiniz. İngilizce Türkçeden daha kolay. Ben size söyleyeyim. Türkçe daha zor.
Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Mesela ben şöyle size diyeyim. Yıllar önce geldiğimde İngilizce bilmiyordum ama bende ufaktan temel vardı. Yani idare edecek kadar İngilizce değil. Temel vardı ufaktan. Ama üzerine düşmüyordum. Zaten yaşadığım yer Türkiye. Ne yapacağım İngilizce? Böyle düşünüyordum. Ama cahil kalmışım. Ben ta Türkiye'deyken kendimi geliştirmem lazımdı İngilizce konusunda. Kanada'ya geldikten sonra değil. Benim kaybım orada oldu. Şimdi buraya geldim, ne yaptım? Birkaç tane fabrikada çalıştım. Tim Hortons diye bir yerde çalıştım. Hani Simit Sarayı gibi bir şey. Orada biraz kaptım. Sonra okula gittim. Bayağı da okula gittim. Hala da okula gidiyorum.
Eksik arkadaşlar.
elli saatim, elli saati tamamladıktan sonra ben level dördümü alabilirim. O level dört ile, yani seviye dört ile ben vatandaşlık başvurusu yapabilirim. Ondan sonra e, iş ararken onu gösterebilirim. O sertifikayı gösterebilirim. Herhangi bir sıkıntım olmaz. Eğer o level dördü alabilirsem, ki alırım. Bugün yarın onu alacağım. Şu anda yirmi yirmi beş saatim kaldı. Çünkü her hafta sonu cumartesi günleri gidiyorum, okula gidiyorum. Dediğimiz yaptığımızda bir şey yok. Öğretmen bize bir liste veriyor. İşte onu doldurun, yapın, bilmem ne, maille gönderiyor. Biz de okuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Anlıyor musunuz? Sonuç itibariyle bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bir de diğer yol şudur. Eğer siz film izlerseniz, insanlarla haşir neşir, haşir neşir olursanız böyle karma karışık burada, ondan sonra öğrenebilirsiniz. Buradaki ben görüyorum mesela adam buraya gelmiş zavallı gencecik ya, yirmi yirmi beş yaşında hemen inşaata giriyor. E, çalıştığı adamların hepsi Türk. E, Türk İngilizce öğrenemezsin ki, hiçbir şey yapamazsın. Sap gibi kalırsın, ona buna yalvararak hem de paranla da rezil oluyorsun. Buradaki tercümanlar çok kazıkçı. Bildiğiniz gibi değil. Şuradan şuraya bir adım atıyor, iki yüz iki yüz elli dolar, üç yüz dolar para alıyor. Arkadaşlar bazen de işini bile halletmiyor. Bir de mesela geçenlerde bir çocuk bana ulaştı Facebook'tan. Abi Toronto'dayım, iş arıyorum. Tamam dedim. Ona üç dört tane böyle iş yerleri gönderdim. Ara dedim, hemen iş başı yap. Çocuk aramış, cevap vermediler. Yok işte bende İngilizce yok. Ben anladım yani cevap vermemek değil. Çocukta İngilizce yok. Dedi abi İngilizce yok, ne yapayım valla dedim. Git dedim bakkaldan al. O da dedi hangi bakkalda satılıyor? Çünkü saf bir şeydi. Çok tuhaftı. Dedim bilmiyorsan ben ne yapayım kardeşim? Sana da İngilizce öğretecek değilim. Ya çok tuhaf yani. İnsanlar Türkiye'de o kadar cahil ki, o kadar cahil ki kendini geliştirmiyor. Buraya geliyor. Burada öyle sap gibi kalıyor. Olmaz ki abi, yani mantık var ya. Türkiye'den geliyorsun Kanada'ya, İnşaat işiyle uğraşıyorsun. Sıvacılıkla uğraşıyorsun. Amelelik yapıyorsun. Tuvalet temizliyorsun. Mal mısın lan sen? Geri zekalı mısın? Ne iş yapıyordun abi? Amele. Burada ne iş ya? Yine amele. Lan git kendini geliştir ya. Cahil kalma yani. Tamam, okumamış olabilirsin. Git okula git abi ya. Git öğren, bir şeyler yap. Ondan sonra şimdi tır konusuna gelelim. Tırcılıkta eğer İngilizceniz yoksa sizi almazlar. Tekrar söylüyorum, almazlar. Adam seninle nasıl konuşacak? Sen yarın bir gün kaza yapsan yolda, tırın stop etse, dursa, orada lam- lambalar yanıyor. Orada burada şurada. Sen nasıl anlatacaksın tamirciye? Şirketin tamircisi var mesela. Anlaştığı tamirci yerleri var. Sen o adamlarla nasıl halledeceksin? Nasıl konuşacaksın? Sen gidip de abi ben translator yapayım, yok işte ben şey yapayım, onu bunu yapayım, olmuyor. Dostum yani kendini geliştirmek istiyorsan o senin elindedir. Benim elimde değil. Tamam, bizden yardım beklersin. İşte biz sana şurada iş var, orada iş var. Buraya başvuru yap, nasıl oturum alırsın. Şöyle alırsın, böyle alırsın. Tamam, o bilgileri biz veririz ama İngilizceye gelince biz bir şey tır ehliyeti kolay değil.
İkincisi.
Yine biraz İngilizce ihtiyacınız var. Eğer İngilizceniz falan varsa bana ulaşıp ben size tır ehliyeti nasıl alırsınız diye yolu göstereceğim. Sağlam bir yol. Hemen tır ehliyeti alabilirsiniz ama biraz İngilizce bilmeniz lazım. O aksamları, o parçaları öğrenmeniz lazım. Çünkü sizin faydanıza bu. Yolda kaldığınız bir şey oldu, müdahale ede- etmek için e, öğrenmeniz lazım. Anlıyor musunuz? Dolayısıyla arkadaşlar gayret edin. Buraya geldiğiniz zaman saçma sapan işlerle uğraşmayın. Muhakkak e, kendinizi geliştirin. Kanada amele yeri değil. Kanada gelişme yeridir. Kendini geliştirirsen sıkıntı yok bu ülkede. Devleti de iyidir, hükümeti de iyidir, yardımseverdir. Ortada bırakmaz, aç bırakmaz, parasız bırakmaz. Ne istersen yanında, yeter ki sen onlara ulaş. Benim kalacak yerim yok de, benim harçlığım yok de, işte yiyecek ekmeğim yok de, onlar sana elinden geleni yapar. Kendim çünkü bizzat yaşadım bunu. Hala da arkadaşlar da aynı. Gelenler de bilir buraya. Buraya gelenler iyi bilir bunu. Ee, İngilizce konusunda yapabiliyorsanız Türkiye'de İngilizcenizi geliştirin veya kursa gidin ya da buraya geldikten sonra ilk işiniz İngilizce olsun. Karşınıza çıkar bu. İleride çok güzel çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.